Kemal Kılıçdaroğlu'nu davet ediyoruz.
Teşekkür ederim. Kısa bir konuşma yapacağım. Sayın Başkan, öncelikle teşekkür ederim. Böylesine güzel bir tesisi Çankayalılara kazandırdığın için. Aramızda milletvekili arkadaşlarım var, yol arkadaşlarım var, vatandaşlarımız var. Değerli arkadaşlarım, bugün 29 Ekim. Hepimiz aslında biraz heyecanlıyız. Ve hepimizin düşüncesinin arka planında bir soru var. Ne olacak bu memleketin hali diye. Sizden tek isteğim, özellikle genç arkadaşlardan tek isteğim, karamsarlığa kapılma hakkımızın olmadığıdır. Hiçbirimizin bu ülkede yaşıyorsak ve bu ülke bize Milli Kurtuluş Savaşı'nı verenlerin bıraktığı bir miras ise bizim umutsuzluğa kapılma hakkımız yoktur. Sabahleyin Anıtkabir'den sonra eski meclis binasına gittim. Birinci binaya. O binadan ayrılırken şunları düşündüm. 97 yıl önce o binada insanlar kucaklaştılar. İnsanlar gözyaşı döktüler. İnsanlar sevinç içinde ellerini kaldırdılar ve Cumhuriyeti kurdular. Sevinirken neden ağlıyorlardı? Hiç düşündük mü acaba? Çünkü onlar Cumhuriyeti hangi koşullarda kurduklarını çok iyi biliyorlardı. Bazıları savaş meydanlarından geldi oraya. Anadolu'nun her tarafından geldiler. Ve bir süre önce İstanbul'daki Meclisi Mebusan İngiliz askerleri tarafından basılmış ve meclis dağıtılmıştı. Ankara başkentti artık. Küçük Ankara, minicik bir Ankara. Bugün görkemli bir Ankara var. Çok daha güzel olması gereken bir Ankara gerçeğiyle karşı karşıyayız. Çok daha güzel olması gereken, bir kültür kenti olması gereken Ankara, bir sanat kenti olması gereken Ankara, bir sanayi, bir üniversite kenti olması gereken bir Ankara.
Geçen bayramda Milli Kurtuluş Savaşı'na ve Cumhuriyet'in kuruluşuna tanıklık eden kişilerin anılarını okudum. Sel Yayıncılık diye bir yayın evi çıkarmış bunları. İstanbul'dan Ankara'ya gelmek için insanların hangi yollara, hangi yollardan geçtiklerini, yakalanmamak için nelerin yapıldığını, Ankara'ya geldikleri zaman sevinci, özellikle Mustafa Kemal Atatürk'ün İsmet İnönü geldiği zaman duyduğu heyecanı ve sevinci o anılarda okudum. Falih Rıfkı'nın anıları vardır. Çankaya'da yani. Der ki anılarında, giderdik, tren istasyonunda beklerdik. Acaba kravatlı bir insan iniyorsa mutlaka bu okuma yazma biliyor, bunu alalım götürelim devlet dairesinde memur yapalım diye. Niçin? Okuma yazma oranı çok düşük. Böyle bir Ankara'dan bugünkü Ankara'ya geldik. O koşullardan bugünkü koşullara geldik. Karamsarlığı biliyorum. Eğitimde sorunlar var biliyorum. Sosyal yaşamda sorunlar var biliyorum. Dış politikada sorunlar var biliyorum. Hayatın her alanında sorunlar var biliyorum. Demokrasi alanında ciddi sorunlar var biliyorum. Ama biz Cumhuriyet Halk Partilerin temel görevi sorunları aşma görevidir. Kararlılıkla, inançla, bilgiyle ve birikimle. Boş değil. Kararlılıkla, inançla, bilgiyle ve birikimle Türkiye'nin aşılmayacak hiçbir sorunu yoktur. Ve şunu herkes çok iyi bilsin ki bu ülkenin en büyük güvencesi Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bütün sorunları aşacağız inançla, kararlılıkla aşacağız. Kadınıyla erkeğiyle aşacağız. Yaşlısıyla genciyle aşacağız. Bu bizim görevimizdir. Bu görevi yerine getireceğiz. Nasıl? Demokrasi içinde getireceğiz. Bizim oy birliğiyle kabul ettiğimiz ikinci yüzyıla çağrı beyannamesi önümüzdeki yüzyılı planlayan, hedefleyen bir beyannamedir. Bize yakışan bir beyannamedir. Yarını değil, bir ay sonrayı değil, 5 yıl, 10 yıl sonrayı değil, bir yüzyılı hedefleyen bir beyannamedir. Ve biz Cumhuriyet'in kuruluşunun ikinci yüzyılında hep beraber Tüm halkın katılımıyla, inancı, kimliği, yaşam tarzı ne olursa olsun, demokrasiden yana olan tüm halkın katılımıyla güzel cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandıracağız. Bu bizim namus borcumuzdur. Biz bunu yaptığımız zaman cumhuriyeti kuranlara karşı görevimizi yerine getirmiş olacağız. Bizim çocuklarımız daha görkemli bir cumhuriyeti ve daha görkemli bir demokrasiyi yaşayacaklar. Bundan hiçbir endişem yok. Dolayısıyla bu açılışa geldik. Sayın Başkan, tekrar size teşekkür ederim. Çankayalıları biliyorum. Onların güzel bir isim seçtiklerini de biliyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir eseri diyeyim. Onun adına konmuş bir eser, güzel bir eser. Burada çocuklarımız yüzmeyi öğrenecekler herhalde. Spor yapılacak. Dolayısıyla güzel bir şey, güzel bir tesis. Umarım buna benzer pek çok tesisi Ankara'nın pek çok yerinde açmış olacağız. Ben başta başkan olmak üzere bütün çalışma arkadaşlarına yürekten teşekkür ederim. Sizlere de katıldığınız için yürekten teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Sayın Genel Başkanım, sizi bırakmıyoruz. Lütfen protokolümüzü kurdele kesimi için kürsüye davet ediyoruz.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Değerli konuklarımız, merkezimizin tüm Çankayalılara hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Müziği kapatıyorlar.
Arkadaşlar bir saniye bekleyin.
Efendim, iyi bayramlar dileyelim.
Efendim iyi bayramlar, iyi bayramlar. Ben de iyi bayramlar.
Hemen başlayabilir miyiz sorularımıza?
Hemen başlayalım tabii.